Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle Minecraft'ta çarpmayı öğret. Çarpılıyoruz. Şimdi Minecraft 0.14.1 lazım bize. Ya da 0.15.0. İlk önce bu artı kalbi alıyoruz ya da bu kalp yazanı. Onları alıyoruz ve ateşe giriyoruz. Gördüğünüz gibi bir dakika. Çok kötü oldu. Şu an yanıyoruz. Zıplama iksiri de bayağı bir. Mesela yandık ama yanmıyor. Bakın zıplama iksiri çok kuvvetli. MCP Master uygulaması sayesinde. Bu MCP Master uygulamasında oluyor ama Minecraft'ta da olabilir, denemedim arkadaşlar, siz deneyin. Bu benim evim. Bu da benim kuzenimin evi. Çok saçma bir ev. İki yatak, iki tane crafting table var. İki tane de chest var. Chest. Chest. Bakın korumalara bakın. Şapkanın hele. Donun hele. Ayakkabının hele. Bunda neler var? Tamam. İki crafting table. Bilmiyorum ki ise akşam buradan zombileri gözetliyorum. Ama kuzenimle oynarken daha güzel oluyor arkadaşlar. Evet, çarpılma modu da böyle bir şey. Hepinize görüşürüz. Hepinize merhaba diyecektim. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz ve görüşürüz. Dıt dıt.